Ki Nurgül'e ya. Hem senin odan da daha rahat etmez mi abicim? Senin odan daha geniş.
Oğlum cakçuk yapma işte ya. Ev sahibi benim. İstediğim odayı veririm. Sa- sana ne?
Şimdi öyle oldu değil mi? Ha? Ne çabuk unuttun lan arkamdan ağladığını. Aman doktor gitme ben yapamam doktor.
Ne ağlaması lan, rüya görüyorsun sen. O ara benim Serhat gitti diye moralim ona çok bozuldu. Ya böyle bir şizofrenik bir dönemime denk geldim. Bunların hepsi fazla bakla yemekten doktor, bakladan.
Bakla mı? Baklayla ne alakası var oğlum?
Oğlum sen bilmiyor musun? Bakla şizofreni hastalarına iyi gelmez. Daha beter sapıttırır.
Yani sen manyak olduğunu kabul ediyorsun yani ha?
Ee, hiçbir zaman inkar etmedim ki oğlum. Herkes biliyor. Ya doktor, sen onu bunu bırak da bu Nurgül hep burada mı kalacak?
Niye lan? Kira mı isteyeceksin kızdan?
Ya yok be oğlum, ne kirası, salak salak konuşma. Ya üç tane erkeğin içinde rahat edebilecek mi onu diyorum.
Ya doğru söylüyorsun. Zor tabii rahat etmesi de. Oğlum başka gidecek güvenli bir yeri yok ki kızın.
O da doğru.
Şş, geldiler lan galiba.
Merhaba. Hoş geldin yenge.
Ee, biz odayı hazırladık. Bayağı çarşafları falan değiştirdik temiz. Oraya temiz havlu da astım ben. Lavabonun yerini de biliyorsun.
Sağ olun. Size de böyle zahmet verdim.
Aşk olsun yenge, lafı mı olur ya?
Ya bana yenge demezsen çok mutlu olacağım.
Ha. Sen bu öküz hayvanın kusuruna bakma ya. Ağız alışkanlığı bununki.
Allah Allah, manyağa bak. Madem ağzımızı topluyoruz, sen kendi ağzını da toplayacaksın o zaman. Konuş böyle kadının yanında ya.
Beyler tamam. Nurgül biraz yorgun. Biz çıkalım. Bir şey lazım olursa biz dışarıdayız.
Ya vallahi çok üzülüyorum ben bu kıza ya. Şimdi Semiha teyze de öldükten sonra kimi kimsesi kalmadı kızın iyice ha.
Hop. Ben ne güne duruyorum oğlum?
Ne yaptı, affetti mi ki seni?
Ya buraya gelmek bile istemedi. Zor ikna ettim. Bana karşı öfkesi hiç dinmeyecek biliyorum. Hiç affetmeyecek.
Ee ne yapmayı düşünüyorsun?
Ertan'ı gebertmekten başka bir şey düşündüğüm yok.
A- abicim tamam Ertan'ı buldun geberttin onu mu soruyorum ya ben? Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
İyi tamam yani, hadi eyvallah, geberttin Ertan'ı. Ya ne yapacaksınız? Tekrar mutlu bir hayat kurabilecek misiniz?
Bilmiyorum ki. Yani bunu ondan isteyebilir miyim onu bile bilmiyorum.
Neyse abicim sen çok önceden seçimini yaptın, kendine bir yol çizdin. Tamam şimdi o hayatı yaşıyorsun. Şimdi bu kız da yeni bir hayat kuracak. Yani senin yardımcı olmaktan başka bir çaren yok.
Haklısın, haklısın da önce Ertan'ı gebertmem lazım. Ertan hayattayken olmaz, bunu yalnız bırakamam.
Eyvallah iyi diyorsun da elimizde hiçbir şey yok. Nereden başlayacağız?
Şahin Göz'den. Ya Şahin Göz belki bize bir şeyler verir ha.
İyi o zaman hemen iletişime geçelim. Kaybedecek vaktimiz yok, hadi.